Bunlar biz yokken mi olmuş?
Aa, Equestria'yı kurtarmak için gittiğimiz yerler bunlar.
Ay, bizi neredeyse sattıkları rezil kasabada şurada.
Korsanlar çok havalıydılar. Bizi güverteden atmamaya karar verince. Ve Arista, aa, Starlight, biz deniz ponilerine deniz kabuğu kolyeleri yaptık. Aa, hem de hepsi, hepsi için.
Ben... Siz gerçekten mi? Ya o tek boynuza ne oldu? Canterlot'a saldıran.
Tempest, onu Ponyville'e davet ettim. Ama Fırtına Kralı'nın yenilgisini duyurmak ve arkadaşlığa dair öğrendiklerini paylaşmak istedi.
Acaba harita bu yüzden mi büyüdü? Equestria dışındaki arkadaşlık görevlerinden mi?
Umarım değildir. Hayatımı tehlikeye atan maceralara ben doydum. Teşekkür ederim. Sizce daha kaç tane arkadaşlık görevine çıktıktan sonra taht odasını büyütmemiz gerekecek?
Tek başımıza yapamayız.
Yaparız tabii. Önce bu duvarı yıkarız, sonra badana.
Hayır. Yeni dünya arkadaşlığın ağasını bile anlamayan bir sürü canlıyla dolu. Hepsine arkadaşlık öğreteceksek bize yardım gerek. Hem de çok.
Belki ama arkadaşlık nereden öğrenilir ki zaten?
Buradan. Hepsi buraya gelebilir. Çünkü biz okul açacağız.
My little pony, my little pony, I, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Bence arkadaşlık okulu şahane bir fikir Twilight. Elimden gelen her yardıma hazırım.
Okul Heyecanı Kısım bir.
Sadece birkaç sorum olacak. Her gün dersler kaçta başlasın?
Okul saati.
İdeal ders uzunluğu ne? Sınavlar düzenli mi? Ya sınıf projeleri?
Sınavlar?
Oturma düzeni serbest mi olsun yoksa çok mu dağınık olur?
Aa, çok iyi. <laughs> Twilight, sen benim yıldız öğrencimsin. Okul yönetmeyi herkesten iyi sen bilirsin.
Okula gitmek ve okul yönetmek arasında büyük bir fark var. Uyulacak bir kural kitabı da yok.
Aslında var. E E D kılavuzu okul yönetimini çok kesin olarak anlatıyor.
E E D mi? Hiç duymamıştım. Duymalı mıydım?
Tabii ki hayır. Hiç okul yönetmedin ki. Equestria Eğitim Derneği, Equestria'daki her okulu denetleyen bir eğitimli poniler kurulu.
Sizin okulunuzu da mı? Ama siz sizsiniz.
Prenses bile olsam genç pony zihinlerini şekillendirmeye gelince her istediğimi yapamam. E E D sayesinde bilim çalışan tek boynuzlar da, hava durumu öğrenen Pegasuslar da, tarımı araştıran toprak ponileri de aynı yüksek standartlardaki okullara gidebiliyorlar. Okuluna başlamadan önce planını onaylatman gerekiyor.
Pekala Spike, anlaşılan yapacağımız bir sunumumuz var.
Ha, bugüne kadar yaptıklarımızdan sonra ne kadar zor olabilir ki? Bana kalırsa çok zor olacak.
Aa, merhaba, ben... E...
Prenses Twilight Sparkle. Ben Rektör Neysey. Equestria size bir hayli borçlu. Ama prenses olsanız bile işlerinizi kitabına göre yapmanızı bekliyoruz.
Bence müfredatımın bütün koşullarınıza uyduğunu göreceksiniz rektör.
Bu plana uyacağınıza güvenebilir miyiz? Yoksa okulu başıboş bırakıp dört nala koşacak mısınız maceralarınıza?
Equestria dışına yolculuklarımda dünyadaki tehditlerin sandığımızdan büyük olduğunu birinci toynaktan tecrübe ettim. Topraklarımızın emniyetini korumak ve daha arkadaş canlısı günler görmek istiyorsak arkadaşlık gücünü olabildiğince yaymalıyız.
Bu okulda poniler kendini savunmayı öğrenebilecek.
Ee, daha çok e, farklılıklara saygı duymayı ve iletişimi.
E E D katılıyor. Her pony yaşam tarzımızı savunmaya hazır olmalı. Pekala, çalışmalarınız kitaba uygunsa E E D'nin ön onayını almış bulunuyorsunuz hanımefendi. Okulunuzu tamamen akredite etmeden önce faaliyet halinde görmemiz gerekiyor tabii.
O halde lütfen aile ve arkadaş gününde bize katılın. Gelişmeleri görmeniz için harika bir fırsat.
Fazla oldu. Fazla oldu.
Ah, öyle mi dersin? Rolüme uygun giyinirsem havaya girerim sanmıştım.
Giysini demiyorum. Bunlar, biz. Öğretmenlik mi? Herkes beni inek zannedecek. Ama öğrenciler benim konfeti topu dersime bayılacak. Hepsi havalara uçacak. Wow!
Ah, merhaba. Ben öğretmeninizim. Umarım dersi beğenirsiniz ama beğenmezseniz siz bilirsiniz.
Benim hiç içime sinmiyor dostum.
Hiç merak etme. Okulun her bir şeyi tam olması gerektiği gibi.
Gördünüz mü? Twilight'ın bile içi rahatsa siz hiç boşuna telaşlanmayın.
Sen bizim öğretmen olmamızı istediğinden emin misin? Sınıflara mı gireceğiz?
E E D okul yönetimi konusunda gayet kesin hüküm vermiş. Kocaman bir sorumluluğumuz var. Hepimiz kitaba göre çalışmalıyız. Yani sınıfta top olmayacak Pinkie.
Aa, bu minicik top da mı olmaz peki?
Kötülüğün güçlerine karşı dev bir maceraya çıkmadığımızı biliyorum. Ama bir yandan yaptığımız en önemli şey bu olabilir. En iyi arkadaşlarım olmadan bir arkadaşlık okulunu idare edemem. Size güvenebilir miyim?
Aa, tabii ki güvenebilirsin hayatım.
Artık inek bir profesörüm. Varım.
Aha, okulun ilk günü. Bir sürü yeni pony.
Yeri gelmişken bir şey söylemeyi unuttum. Sadece poniler gelmeyecek.
Bunu beklemiyordum.
Oh, öğrencilerimiz bu okul için epey uzak diyarlardan gelmiş belli ki.
Prenses Celestia bütün krallıklara ulaşmamı sağladı. Ne de olsa arkadaşlık denen şey paylaşılmalı. Her canlıyla.
Harika değil mi?
Arkadaşlık okuluna hoş geldiniz. Ben müdüreniz Twilight Sparkle. Lütfen rehberlik öğretmeni Starlight'ı takip edin ve derslerinize kaydolun. Sonra size yatakhaneleri gösterelim.
Oh, kusura bakma. Ben Sandbar. Sen de burada öğrenci misin?
Yo, şöyle bir dikileyim de kaç pony bana çarpacak bakayım dedim.
Gallus!
Graf dedi. Sen neden geldin?
Griffonstone'dan buraya size onu tanıtmak için uçtum, Gallus.
Rainbow Dash değil mi? Gilda bana senden bahsetti. Öğretmen misin? Ha, o kadar havalı değilmişsin.
Poniler!
Prens Rutherford!
Bu Yonayak. Pony okuluna geldi. <laughs> Geliştir onu.
Yak çok heyecanlı. Ponilerle tanışıp Yak Yakistan'ı anlatacak.
Aa, aa, aa. Sen ortalığı yıkmadan gel de seni gezdireyim.
Ama ejderhalar daha iyisine layık. Niye buradayım?
Çünkü ejderha hükümdarı olarak burada olmanı emrediyorum. Hey Spike! Smolder'la tanış.
Hoş geldin Amber. Ee, Smolder hangisi oluyor?
Ocellus! Ne konuştuk seninle? Kendi formunda kalmanı söylemiştim sana. Bu nezaket meselesi. Kusura bakmayın. Utangaç da.
O ne öyle? Yok artık. Demek poniler şeye dönüşüyormuş. Ee, neyse sen.
Bir changeling.
Poniler changelinglere mi dönüşebiliyor?
Hayır ama changelingler ponilere dönüşebiliyor.
Hah, benim kafam karıştı.
Ben Kraliçe Nova Ekselanslarının Deniz Kuvvetleri Generali Sea Spray. Size kraliçemizin yeğenini takdim ederim. Silverstream. İşte.
Bu okul gerçekten şahane. Hayatımın çoğu mercan resifinde geçti. Su ponisiydim, hipogrif oldum. Uzun hikaye neyse. Aa! O bir yak mı? Merhaba yak, merhaba. Hadi tanışalım. Senin adın ne? Benimki Silverstream.
Okulumuzun açılış gününde bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Umarım hepiniz aile ve arkadaş gününde bize katılır ve öğrencilerinizin gösterdiği gelişimi görürsünüz.
Ve dersler başlasın.
Arkadaşlık okulunun ilk günü, sınıfta kalır mıyız, geçer miyiz? Her diyardan öğrenci geldi, hepsi arkadaş edindi. Ne güzel, bakın her şey şahane. Gerçek mi bütün bunlar? Her yerde öğrenciler, yeni fikirler. Heyecanımı tutamıyorum. Hataya yer yok, ufacık bir hataya. Sadece başarıyı düşünürüz. Her şeyi kitabına göre yap. Doğrusundan emin ol. Arkadaşlık okulu dersine gidiyor. Sınıfta kalır mıyız, geçer miyiz? Öğrenciler en iyi bilgiyi alıyor. Sınavdan geçmek için çalışıyor. Bekleyin, olamaz bir saniye. O metot onaylı mı bilmiyorum. Hemen bir bakalım. Evet, görüyorum.
Hadi havaya girmiştik.
Hataya yer yok, ufacık bir hataya. Genç zihinleri parlatırken her şeyi kitabına göre yap. Doğrusundan emin ol. Eğlenmek için bulunmamış ki denklem. Herkes çok sıkıldı, ne yaparım bilmem. Dürüstlüğü nasıl öğretirim ki ben? İpin ucu kaçtı, ne yaparım şimdi? Arkadaşlık okulu gidiyoruz derse. Keşke canımız biraz daha istese. Okul daha eğlenceli olur sandık. Keşke bitse de artık gitse. Hataya yer yok, ufacık bir hataya. Eğlenmek imkansız.
Oh, what have I done?
Başarıyı düşün. Keşke artık gidebilsek. Ne yapacağım? Listen to this one request. Biraz eğlence yoksa biteriz. Her şeyi kitabına göre yapın. Böyle olamaz, ona söylesek.
Aa,
Sıkılmak bu mu? Sıkıldım mı ben?
Of, Equestria'nın kahramanları bu poniler miymiş yani?
Bak, bu poniler hepimizi Fırtına Kralı'ndan kurtardı.
Nasıl? Teslim olana kadar canını sıkarak mı?
Öğretmenlerimiz beklediğimden biraz farklı çıktı.
Ah, pony okulu zaman kaybı. Yak okulu yak saçı örmeyi öğretir. Yak saçı örmek en iyisi. Ah! Yak Yakistan'da en iyi olmayan bir şey var mı acaba? Evet, dur.
Hayır. Yaklar en iyi.
Ne pençe, ne kanat, ne ateş. Neyinden bu kadar gururlusun sen?
Oo, sakin ama. Iona'nın kültürüne olan sevgisini ezmene gerek yok, tamam mı?
Aa, yeterince tatlı ve arkadaşça davranamadık mı Pony?
Kinaye yaptın değil mi? Çünkü ne tatlı ne de arkadaş gibiydin. Belki ejderha ve grifonlar arkadaşlığı fazla serttir.
Yaklar sert ama kaba değil.
Kime kaba diyorsun sakar şey?
Ayrılın! Ayrılın!
Neler oluyor burada?
Arkadaşlar arasında arkadaşlık gücünü arkadaşça konuşuyorduk.
Her pony, yani şey, herkes sınıfına dağılsın. Buna inanamıyorum. Arkadaşlık öğrenmeye gelip kavga mı ediyorlar burada?
İşler kesinlikle Twilight'ın planladığı gibi kitabına göre gitmiyor.
Çünkü hepimiz berbat öğretmenleriz. Kabul edin, bu okul başarılı olmayacak.
Çocuklar koridorda
Çocukların derste canı sıkılıyor.
Ah.
Anlıyorum. Her şey beklediğimizden daha zorlu başladı. Ama bu sorun değil.
Sen kimsin ve Twilight Sparkle'a ne yaptın? Oo.
Equestria'daki her okul bu kurallara uyuyor. Biz de bunlara uyarsak bir şey olmaz.
Acaba yeni bir şeyler mi deneseydik?
E E D öğleden sonra aile ve arkadaşlık günü kutlamasına geliyor. Kılavuzlarını takip eden bir okul görmeliler.
Kılavuzdaki kurallar işe yaramasa bile mi?
O zaman daha sıkı çalışıp işe yaramasını sağlayacağız. Yeni bir sabah, öğrencilere ilham vermek için yeni bir fırsat.
Hey! Profesör Dash'in dersi bu tarafta.
Nereye? Yoksa derse mi ekiyorsunuz?
Aynen öyle yapıyoruz. Ama aile ve arkadaşlar günü.
Dersten sonra. Ha, sakin olun. Sadece hızlı bir akıl sağlığı molası.
Ne diyorsunuz? Ne yapacağız? Gidecek miyiz? Bir şey.
Bize uyar. Varız.
E, o zaman ben de geleyim. Ben siz başınızı derde sokmayın diye söylüyorum.
Bu taraftan Angel.
Profesör Fluttershy, sanırım yakalandık.
Oo, siz ne yapıyorsunuz? Dersler orada değil mi?
Ee, e, cömertlik üzerine bir gezideyiz hayatım. <laughs> Öğrencileri göle götürüyorum. Fevkalade yansımalarımıza bakacağız.
Oo, kulağa hoş geliyor. İyi eğlenceler.
<laughs> Hakkında söylediğim her şeyi geri alıyorum. Çok havalıydın.
Teşekkür ederim. Bir dakika. Hakkımda ne dedin ki?
Kitaba sadık kalmaktan emin misin?
Arkadaşlarım her şeyi halledebilir. Bu sorunların üstesinden hemencecik geleceklerdir.
Sorunlar mı?
Rektör neyse, gelmişsiniz.
Evet. Sizse hazırlıksız görünüyorsunuz. Sorunlar varsa...
Sorunlar mı? Ha, o tabii ki yok. Sizi gezdirmek için sabırsızlanıyoruz.
İşte bu yüzden grifonlar sinirlenince ağzından ateş çıkarır.
Çıkarmaz. Ee, yoksa çıkarır mı? Hayır. Cidden mi?
Grifon hava gazı çıkarıyor.
<laughs> Yaklar espriden anlıyormuş. Şaşırdım.
Ya ejderhalar neden anlıyor?
Rekabetten. Yarışmak isteyen?
Rainbow Dash, neden derste değilsin sen?
Çünkü öğrencilerim gitmiş. Ee, ben gönderdim. Sadakat dersi görüyorlar. Buraya da şey almaya geldim. Bu kalemi. Çünkü onlara lazım. Neredelerse ki biliyorum. Çünkü ben öğretmenim.
Anladım. E, Sayın Rektör, başka sınıflarımız da var. Onlar da...
Bu profesörü takip edelim. Bu sadakat dersi bir hayli ilgimi çekti doğrusu.
Elbette başkalarına sadık kalma hissini aşılamak istiyoruz.
Evet.
Cömert ve nazik davranışları teşvik ediyoruz.
Manzaranın keyfini sadece biz çıkarmayalım dedik.
Aa, yak uçmak da en iyisi değil.
Gülmenin kıymetini bilmeyi öğretiyoruz.
Aa, uçmak en iyisi. Tebrik ederim Yona. Resmen bugüne kadar gördüğüm en acayip şeysin sen. Ne dersin Ocellus? Uçan bir yaktan daha acayip olabilir misin acaba?
Ve her durumda dürüst olmayı öğretiyoruz.
Dürüstlük elzemdir. Prenses, biz aynı yerde mi dönüyoruz acaba?
Aa, saate bakın. Aile ve arkadaş günü için göle gitsek iyi olur. Eminim öğretmen ve öğrenciler de orada olacak.
Harika.
Evet.
Harika. Evet.
Evet.
Muhteşem
Biraz
Evet, çok eğlenceli gerçekten.
Evet, çok gerçekten öyle. Vay canına.
O da ne öyle?
Ha?
Ha? Aa. Aa. Kaçın hadi.
Ah, okul saldırıya uğruyor.
Eyvah eyvah.
Hayır.
Belki de dersten kaçmak dahi yani bir şey olmadı.
Bu ne cüret? Ponilere karşı bu saldırganlığınız.
Çok özür dilerim rektör. Belli ki bazı öğrencilerimiz haddini aşmış.
Onlar öğrenci mi? Ama bu okulu Equestria'yı korumak için açacağım demiştiniz. İyiliğimizi düşünmeyen tehlikeli canavarlardan ponileri korumak için.
Okulum herkese arkadaşlık ve yardımlaşmayı öğretiyor.
Peki neye dayanarak şuradakilerin öğrendiklerini bize karşı kullanmayacaklarına güvenebiliyorsunuz?
Arkadaşlık sırf poniler için değildir.
Öyle olmalı.
Tek boynuz yakların arkadaşa ihtiyacı yok mu diyor. Belki yakların pony okuluna ihtiyacı yok.
Peki, o zaman sizin gibilerin yanına dönebilirsiniz.
Sizin gibiler mi? Smolder, hadi gidelim.
Kraliçe Nova'nın bundan haberi olacak.
Zaten çok tatsız bir yerdi.
Önemli değil. Her poninin bize sizin gibi bakmadığını biliyoruz. Biz alışığız.
Prenses Celestia bütün krallıklara ulaşmamı sağladı. Bu yüzden okulu kapatacak olursanız...
Sebebi sizin E D standartlarına çıkmamanız olur.
Ne?
Öğretmenler sorumsuz. Öğrenciler dersten kaçıp ponileri tehlikeye atıyor. Okulunuz tam bir fiyasko. Belki öğrenciler için daha yüksek standartlarınız olsaydı sonu böyle olmazdı. Yine de... E D'nin emriyle resmen bu okulu kapattım.
Olamaz.
Devam edecek.
My little pony. My little pony. My little pony.
E H X.